Aç bacakları, kapat. Evet. Aç öne. Evet. Aç öne. Evet. Çok iyisin. Altı. Başla. Koş.
Yavaş yavaş koşun.
Evet. Bravo. Çok iyi gidiyorsunuz. Bravo. Bravo. Topu al. Bravo.
Şey, pazar günü Bursa koşacağız.
Evet. Kafanı kaldır buraya bakalım. Hadi.
Yavaş, kafanı vurma. Aferin sana.
Çok iyi gidiyorsun. Dikkat et. Heh. Geç kenara. Yürü kızım, yürü.
Buse, düşeceksin.
Şöyle
Kol çek, kol çek. Kol çek.
Evet, kalk. Devam et, devam et. Bravo. Bravo, tekrar. Evet, kalk. Kaldırma ayaklarını, kaldırma. Bir daha. Şimdi at topu bana oğlum. Buradayım. Gönder. Bravo. Evet, devam edelim. Bravo. İşte atla, sıraya geçelim.
Aç, kapat aç.
Evet.
Kapat, kapat.
Koş hızlı. Hızlı hızlı hızlı.
Dur. Evet, şimdi bana atıyorsun. Bravo. Bravo. Aferin. Bravo.